Ayvalık'ta dünyaca ünlü Cunda Adası'nda Ayvalık Belediyesi tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Cunda Müzik Günleri sahil bandında bulunan Otantik Güneş Saati Meydanı'nda başladı. Ancak birkaç ay öncesinde programlanan etkinlik çerçevesinde hazırlanan normal program Diyarbakır'da teröristler tarafından kurulan pusu sonrasında on üç askerin şehit olması nedeniyle yarıda kesildi. Ege Triosu grubunun üyeleri Sema Korkut, Julia Ergüden ve Şeniz Duru isimli sanatçılar on üç şehit için programı önce iptal kararı alırken sonrasında terörü lanetlemek adına sahneye çıkıp üç klasik müzik eserini on üç şehit askerimizin ruhlarına armağan ederek teröre sanatsal bir tepki gösterdi.
Gidelim mi?